Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Wuhan Three Towns ve Shanghai Port arasındaki son beş karşılaşmada, Shanghai Port dört defa galibiyeti elde etmiş. Bu durum, Shanghai Port'un galibiyet konusunda daha deneyimli olduğunu ve daha güçlü bir performans sergileyebileceğini gösteriyor. Öte yandan, Wuhan Three Towns'ın son oyunlarından bazılarında gol yemeden galip geldiğini görmekteyiz, bu durumda onların savunmalarının güçlü olduğunu belirtiyor. Diğer taraftan, Shanghai Port'un maç başına ortalama gol sayısı oldukça yüksek. Rakibine oranla daha fazla gol atan bu takım, hücum hattı ve gol becerisi yüksek bir takım olduğunu kanıtlıyor. İki takımın arasındaki bu dengenin, karşılıklı gollerle ve yüksek skorla tamamlanabilecek bir maçı beraberinde getirebileceği yorumunu yapmak mümkün. Tahmin iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.